Akdeniz'in dalgaları uzak ufuklarda şimşekler gibi parlayan kılıçların hikayesini fısıldıyor. Korsan gemilerinin dehşetle kaçtığı, düşman donanmalarının çekindiği bir gölge dolaşıyordu mavi sularda. Onun gelişiyle denizlerin dengesi değişiyor, dalgalar bile rotasını onun emrine göre çiziyordu. Hint Okyanusu'ndan Akdeniz'e kadar uzanan sularda Osmanlı'nın deniz gücünü zirveye taşıyan bu efsanevi komutan her seferinde zaferle dönüyordu. Portekiz donanmasına karşı kazandığı zaferler onun adını tarihe altın harflerle yazdırmıştı. Hadım Süleyman Paşa sadece bir deniz komutanı değil, aynı zamanda büyük bir stratejist ve devlet adamıydı. Yemen'den Hindistan'a kadar uzanan seferleriyle imparatorluğun sınırlarını denizlerde genişleten paşa, Osmanlı donanmasının Hint Okyanusu'ndaki en büyük komutanı olarak anıldı. Diu kuşatması ile Portekiz'in bölgedeki gücünü sarsan, Aden ve Yemen'i fetheden bu kudretli komutan, Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetinin simgesi haline geldi. Kanuni Sultan Süleyman'ın güvendiği bu değerli komutan sadece denizlerde değil, diplomatik alanda da büyük başarılara imza attı. Mısır Beylerbeyliği görevini üstlendiğinde bölgenin istikrarını sağlamakla kalmayıp ticaret yollarının güvenliğini de temin etti.